Şimdi Rasim'cim nereye geldik biz? Şu anda neredeyiz?
Şu anda Tetova'dayız.
Evet.
Burası Makedonya'nın bir şehri.
Evet.
Burada bir restoranta geldik.
Evet.
Restorantın da önünü gösterebilirsin. Bak ilk girişi burası.
Burası girişi.
Burası Tetova'nın bir ilçesi aslında.
Evet, onu sormuştum.
Heh, burası bir Tetova'nın ilçesi. Köy gibi bir yer. Zaten her taraf dağlık arazi. Yani Makedonya'nın çoğu zaten böyle. Anladın mı? iki milyon nüfusu var.
Evet.
iki milyon nüfusu dağınık bir şekilde. Yer yer köyler, işte şehirler, kü- küçük küçük yerler var. Anladın mı? Yani iki milyon bir ülkede ne bekleyebilirsin?
Anladım.
Bu kadar işte.
Ha. O zaman şimdi e, restoranın e, oturacağımız yere kadar çekeceğim.
Bir de önünü çek istersen. Gösterelim. Şu anda restoranın girişindeyiz.
Gerçekten çok güzel bir yer. Yeşillik içinde bir restoran.
Evet.
Yani biz Bursa'da da tabii ki böyle yerler var ama burasının e, dizayn olarak yerleşim veya şöyle anlatayım. E, nasıl anlatayım? Anlatamadım.
Nasıl anlatayım diye bir şey değil. Bursa'da ya da e, atıyorum başka bir şehirde ya hem yeşillik alanın içinde, ormanın içinde bildiğiniz hani ormanın içinde bir yer.
Çok güzel dizayn etmişler. Öyle. Evet.
Ama böyle her tarafı yeşil, ağaçlar, oturma yerleri, yerlerde kesinlikle pislik bu- bulamazsınız.
At arabası, fayton.
Burada yerlere çöp atmak yasak. Türkiye'deki gibi böyle her bulduğun çöpü yere atamazsın. Sigara izmaritlerini dahi çöpe atacaksın. Elinde tut, gerekirse elinde tutacaksın, ondan sonra atacaksın.
O zaman şimdi sizlere e, girişini, restoranın bazı bölümlerini çekeyim. <laughs> Sizlerle de paylaşacağım. Bu güzellikleri görmenizi istiyorum. Umarım sizler de keyifle izlersiniz.
İşe giderken kullandığı ilk arabası aynı bu renk ve böyleydi.
Evet. Fiço.
Fiço. Burada Fiço diyorlar. Bildiğiniz Volkswagen şey Beetle. Eski tosbağalar.
Şurada da şey var. Neydi bu?
Burada da Ferrari'nin ilk çıkan arabalarından var.
Ferrari. Evet. Onu da yakınlaştırayım oraya kadar. Gitmeyelim.
Şurada. Ferrari'nin ilk çıkan arabalarından. Ha, özellikle de şunu söyleyeyim. Videoyu izleyen arkadaşlara buradan araba kesinlikle alınır.
Evet, evet.
Çok ucuz. Şu Ferrari, gördüğünüz Ferrari, şu gördüğünüz Ferrari tam tamına, tam tamına bin euro. Yani T L'ye çevirdiğinizde on bin lira.
O.
Şahin fiyatına Ferrari.
Türkiye'de Şahin fiyatına Makedonya'da Ferrari alabilirsiniz.
Ferrari.
Güzel.
Böyle.
Sen şuraları göster. Normalde burada da büyük bir ihtimal düğün de yapılıyor. Çünkü arka tarafında e, yeşillik bir alan daha var.
Evet.
Orada şey gördüm. Normal düğün sandalyeleri gibi masa sermişler falan. Yani buraya kafanı koyup çekinebilirsin.
Ha. Ah benim canım kocam. Beyim. Resim çekmiyor. Aslında çekim.
Orası tavuk. Bu bildiğin normal balık çiftliği işte.
Burası şey mi? Ha, balık çiftliği.
Bak balıklar zaten.
Balıkları buradan restoranta hazırlıyorlar, öyle mi?
Ah işte bu küçükleri büyükleri.
A, boy boy.
Bak büyükleri zaten en kenarıya gelmiş.
Evet.
Pişecek kıvamı olanlar artık hani büyük olanlar bir taraflara doğru gidiyor.
Bayağı büyük.
Ona göre şey yapıyorlar.
Hepsi gidiyor, yolculuk <laughs> halindeler.
Ya yolculuk hali dediğin <laughs> normal çiftliğin içinde bak. Oradan başlıyor böyle komple.
Oradan da tutuyorlar, evet.
Bir de bunun arkasında var tabii. Bak. Şurayı ortayı görüyor musun? Bak cins cins bütün hepsi değişik. Bak siyahlar da var orada.
Hı, şuradalar.
Evet. Cins cins değişik değişik.
Aa, şunlara bak.
Evet bak bunlar siyah.
Hmm.
Oturma alanları böyle.
Evet, şimdi yemek yiyeceğimiz yere doğru, restoranta doğru giriyoruz. Evet, sanırım e, burada minik bir hayvanat bahçesi varmış. Şimdi o yüzden hem çocuklar gezsin diye burayı da bir gezeceğiz. E, ben de video çekmek istedim. Sizlere de paylaşayım. Burada salıncaklar da var. Gerçekten çok beğendiğim bir ortam oldu. Çok harika.
Yo, gel. Gel. Gel bakayım. Gel.
Aa sen ne ararsın orada?
Gel pis pis yap bakalım ne yapacak sana. Gel.
Aa bu Selviyelik tam burası.
Yalnız o Selviye temin öyle bir şey yaptı. Hemen çocuklar çekiyor çekiyor.
Aa burada miniki de vardır bunun. Kız kardeşi.
Babamın akrabaları.
Ha kardeşlik dur. <laughs> Kardeş.
Selviye geldi dur.
Aa geldim. Aa kaçtı benden korktu.
Yana gelir.
Aa, aa şunu, ha şu bacaklara bak Hasin.
Orada minik atı.
Ha gözün çıkmayasın. Ana.
Ay o tarafta ne var?
Geyik var.
Ha çok tatlı. Aa.
Defne nerede ya? Bunları sever o.
Sever ama orada kaldı. Ben onu kapatıyorum. Bu çok güzelsin.
Mirenye.
Albanski vallahi.
Miren, Miren, haydi kaç. Haydi.
Miren, Miren.
E, ne, ey, Vladi ovde.
Evet.
Da. Видна и другото. Haydi, bismillah.
Haydi hadi.
Ona şey. Може да отиде слика.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Biz çok eğlendik. Umarım sizler de keyifle izleyip beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.